Lan böyle bir zamanlama yok ya. Erhan'ın arkasından geliyor.
Oynayalım buraya hadi.
Beni vuruyor ya.
Gel gel Can.
Git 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 git.
Longa çıkalım.
Git Erhan git.
Ne?
Erhan git.
<laughs>
Aynı Arven gibi git git diyor.
Erhan oraya değil. Erhan.
A'ya mı diyorsun? Yönü de söylesene.
Kendimi sikeceğim şimdi ya.
Git deyip git deyip silahla kapıyı işaret ediyor gibi geldi bana. Kafayı çeviriyormuş adam. Oraya bakıyormuş meğerse. Geldi. Kapının önünde. Girdi. İki kişi lan.
Ya şimdi kendimi sikeceğim ya.
Ana.
Ananın yolunu sikeyim. AK aldı gitti öldü ya direkt. Ya oğlum psikolojim iyi değil. Ben iyi değilim ya. Psikolojim iyi değilim ya.
Lan kapıdan çık diyor zannettim.
Amına koydum yani.
Geri döndünüz.
Hayır. Ali diyor ki long'a gidelim Cihan dedi.
Altıma sıçacağım gülmekten, altıma sıçacağım gülmekten sıçacağım.
Dedim ki git Erhan diyorum long'a. Döndü T'ye döndü ve öldü amına koyayım.
Longa demedik. Longa demedim zaten.
Cabir hala gülüyor o yayında.
Git diyor.
Bak Ali dedi diyorum.
Bir de git diyor ya, kapıyı göster.
Ali Ali. Ben demedim.
Ha, tamam, onu duymadım.
Amına koydum nereye bakıyorsun?
Onu duymadım.
Gözümden yaş geldi.
Gelin sessiz gelin, sessiz gelin.
Ya.
Mid'den çıkalım sessiz.
Ya ne sessiz amına koyayım çekil ya. Çekil bırak beni ya. Bırak. Bırak sikerim amına. Bu saatten sonra sessiz diyor.
Eren bomba atsana bana.
Lan oynayamadım.
Eren. Can
Sikerim sessiz
Ay.
ister.
ya amına koyayım. Ya amına koyayım sessizliğin ya.
Allah'ım oynayamadım ya.
Normal normal rekabetçi gerek Allah için ya.
Silah alamadım. <laughs>
Geldi.
Siktir git hele ya. Siktir git sen benim. Abi bu orospu çok çok garip vuruyor ya.
Ay.
HS attım ya.
Allah'ım başım. Gülmekten nefes alamadım. <laughs> Sık lan lan.
Ha gayret ha gayret.
Manyağa bak ya, ölmedi ya. Elinde bıçakla geziyor bir de yavşak.
Abi şimdi quit bastım orospu çocuğum quit bastım şimdi amına koyayım.
Bayram çıldırdı.
Gerçekten ya.
Gülme molası.
Allah Muhammedciğim. Bir bola altıma atacağım.
Lan.
Vallahi altıma atacağım.
Helal, adam ölüyor lan. Nuri teneffüs yapsın.
Ölüyorum amına koyayım. Ölüyorum amına koyayım. Hani altıma atacağım bir bola Allah altıma atacağım.
Oy.
Bayram sıçtı.
Allah
Ağladım ya.
Allah.
Adamları ağlattı beni ya.
Allah gözüme yaş geldi. Allah çarpsın gözüme yaş geldi.
Ben daha oynayamam söyleyeyim.